Evet, bura açıldı. Aa, yine kırdık. Burayı aynen bir an önce çıkalım buradan ya. Diğerleri gelmeden mi diyor? Ne oluyor? Niye böyle bir şey oldu ki? Niye ki? Hadi be. Abi labirentlerden nefret ederim ya. Aa, buldum. Bir şey değil mi? Ko may nasıl ya? Ne onu? Ne? Ne? Hocam. Ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor? Escape, Final exit. Yanacağız ama. Yandık ama. Yanıyoruz bu arada, bilmiyorum falan burada. Biz şu an hastanede miyiz derken orada bir şey patladı. Neresi o patlayan yer? Herhalde bunları açmayacağım değil mi tek tek? Yok, beni uğraştırmayın. üç indirdim. dört indirdim. Yok no. Ay, yangın yanıyor. Şey, yangın yanıyor ne lan? Yangın var. Hastanedeyiz, yangın var. Büyük ihtimalle hikayenin mantıklı parçası bu. Hani hastanedeyiz falan. Su var burada. Yani biz bir hastanedeyiz. Switch box. Man. Ha, tuvalet bunlar. Elevator, lift. Şey, asansör, asansör. Yok. Hop, merdiven. Neyse şunu diyecektim. Herhalde biz bir hastanedeyiz ve bu arada geçişler on numara. Yangın yanmış. Oradan anılara mı giriyoruz artık? Ya da normal hayata falan mı dönüyoruz? Bu arada geçişler on numaraydı, o merdiven geçiş efekti. You are on ground level. Okey. Biliyorum burada. Exit diyordu. Çıktım. Başarılı. Yani ben bu programların rüyalarından nasıl böyle çalışmıyor ya? Dur bir. Dur bir, dur bir, dur bir. Dur bir, tamam tamam dur. Hayır bir dakika, gerçekten böyle olmaz. Hayır bak bir şey diyeceğim de. Bak vur, hobi olarak yine vur. Vurma demiyorum da. Benim bunları öldürme imkanım yok. Ya bu nereden geliyor bu cesaret? Ben onu anlamadım ya. Bu arada bana verdiğin kılıç ne? Savunma bir mi yani? Your hands. Ya hey. Ya ben bunu öldürmemişken diğerleri nasıl gelebilir ki?
Ama çok vuruyorsun ya. Bir kalbim kalıyor. dokuz mu vuruyorsun? Sen ne vuruyorsun? Elinde balta var dokuz vuran. Herhalde o da savuruyor. O da savuruyor ki senden uzaklaşmamı sağlıyor. İlerlesem mi? İlerlemiyorum. Tamam. Tamam tamam. Nereye gideceğim? Are we free now? Şu an gerçekten mi özgürüz? Yani bak, eğer bu bir şakaysa e, hoş bir şaka değil. Rica ederim oynadığım için de yani. Şu altın muhabbetini anlamadım. Thanks for playing. You are welcome. Evet yani kaçtım maçtım bir şey diyor. Aa, ne güzel ölmüş. Burada devreler mevreler var. Spectre mod. Yani devreleri sistem buradan görebilme falan için diyor. Öv, öv. Dur şuraya gireyim de. Tamam. Yani oyun yani açıkçası gerçekten güzel bir map'ti. Azıcık heyecan dolu, aksiyon dolu falan. Sardı, güzeldi. Birincisi de güzeldir elbet. Ama yapacak bir şey yok. Şu an biz direkt ikiden başladık enayi gibi. Hiç sorun değil. Ee, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.